Motosikletli Genc'in yeni bölümünden hepinize merhaba. Uzun zamandır video atamıyordum. Motoru değiştirdim, CBF'i sattım. Onun üzerine bir sürü Afrika Twin kullandım. Ve şimdi de yeni motorum Piaggio Beverly 500 Cruiser modelini kullanıyorum. Artık bir müddet buna devam edeceğiz. Şimdi abi bu motoru ben alalı aslında 1,5-2 ay olacak neredeyse. Ama işte bakımıydı, işte birkaç sorun çıktı, onların tamiriydi falan derken bir türlü böyle hani doyasıya kullanma fırsatı bulamadım. Bir de bu havaların böyle ara ara bozması, böyle iyi olduğum zamanlarda havanın kötü olması falan. Hani bir türlü video atamadım, bir de vakit olmadı. Şimdi bir fırsat yakaladım, hemen dedim çıkayım, hava da güzel, güneşli. Soğuk biraz ama hani 5-6 derece civarında. Ama güzel, güneşli bir gün. Bu kış aylarına nazaran. Yakında artık kar da yağacak. Motora birazcık zor bineceğiz. Evet, bu motorla ilgili detaylı bir inceleme de yapacağım bu arada. O da gelecek. İnşallah fırsatını bulursam onun da. Şimdi motor nasıl, ondan birazcık bahsedeyim. Motor çok güzel. Abi ben aslında ilk başta scooter'dan birazcık korkuyorum. Dedim hani önde depo yok, bir şey yok. Nasıl tutacağız hani virajı nasıl döneceğiz, rahat olacak mı, nasıl olacak falan filan diye aşırı ön yargım vardı. Aslında hiç de istemiyordum. Sonra biraz X-Max'e baktım. Çünkü bu kışın hani bunlar evde düz örtüsü alınıyor ya, ben onlardan da alacağım böyle kışın rahat etmek için. Böyle kışın, bu ne abi, ne geliyor arkadan? Kışın bu yağmurda, çamurda, işte soğukta aşırı ben böyle ıslanıyordum CBF'de özellikle. Leş gibi oluyordum böyle çamurda, yağmurda, ayakkabılar falan her yer batıyordu. Dedim ben bari birazcık da hani bu kış için daha beni koruyacak, daha rahat geçirmemi sağlayacak bir motor alayım. Ve hani o yüzden scooter'a hani bir bakayım dedim. Hani olabilir mi acaba dedim. Ve işte X-Max'leri araştırmaya başladım. X250.
Baktım onda da Iron Max modelini istiyordum. Onda şey çünkü işte selesi birazcık daha konforlu, işte ufak tefek detaylar var. Ben onu istiyordum. Ondan sonra işte Yamaha bayisine gittim, baktım, işte fiyat aldım falan filan ama Iron Max üretimi durdurulmuş. Onlar üretilmeyecekmiş. O yüzden ellerinde de olmadığı için sadece standart modeli vardı. 250 ABS modeli vardı. Ben de onu almak içimden gelmedi açıkçası ama dedim hani biraz araştırayım bakayım başka ne modeller var falan. Ondan sonra biraz X-City'ye baktım. Ama onda da bagaj probleminden dolayı yani çok rahat olmadığı için ondan da vazgeçtim. Ondan sonra sahibinden de gezerken hani Piaggio'ya bakayım acaba nasıl güzel olur mu falan filan diye. Piaggio nasıl sıfır modellerine ben hastayım. Özellikle mesela bu X10 modelinin, hatta şuraya resmini koyuyorum. Bu X10 modeline hastayım. Çok güzel bir motor. Böyle hem kalite olsun, parça kalitesi olsun, hem böyle güvenlik sistemleri olsun. Çok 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 güzel bir motor ama fiyatı birazcık pahalı. Yani ben en son hatırladığım 30'un üzerinde 33 müydü neydi? Şu anda herhalde doların alıp başını gitmesiyle fiyat da herhalde 40'ı bulmuştur. Onu da güncel fiyatını yazarım alta. Şuraya yazarım onu da. Öyleydi. Onu düşündüm ama fiyatından dolayı ondan da vazgeçmek zorunda kaldım. Arkadaş kasksız nasıl gidiyor anlamadım abi. Abi kasksız gidiyorsun da kafan da mı üşümüyor ya? Hani kafanı korumak istemedin tamam. Ama hani kafan üşümüyor mu? <coughs> Çok özür diliyorum. Bunları anlamıyorum abi. Ben 1 kilometre 100 metre kasksız gitsem beynim donuyor abi. Neyse konuya geri dönelim. İşte o X10 çok güzel motor dedim. Ben onun fiyatından dolayı almayı düşünmedim. Almadım. Ama şey var abi. Baktım Beverly 250. Aynen. Ya da 300, pardon 300. 300 Tourer modeli var. Ona baktım birazcık. Baya güzel motor. Fiyatı da 14 müydü? 12 miydi? 13 müydü? Öyle bir şeydi. Onu bir düşüneyim dedim. Baktım. Onlar da çok güzel motordu ama ondan sonra bir baktım şey. Bu motoru buldum abi internette. Fiyatı çok makul denebilir aslında. Yani gayet makuldü. Böyle motor için 500 cc'lik işte önde Brembo kaliperler falan böyle çift disk enjeksiyon falan gayet güzel bir motor. Baktım dedim olabilir mi acaba, bir şey yapalım dedik, hani sahibiyle bir görüşelim dedik. Aradım, adam da hani sağ olsun beni evime kadar geldi, işte motoru gösterdi falan. Baktım beğendim. Biraz pas vardı motorda, işte korozyona falan da çok uğramıştı. Ama hani yani mantıklı buldum, alınabilir buldum. Hani pek de bir sorun sıkıntısı yoktu. Dedim ben bunu alıyorum. Bir sonraki gün gittik notere. Aldık motoru. Daha sonra gerçekten de hani o zaman hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Daha sonra ne oldu? Şu oldu abi. İlk başta Bu gidonda böyle sağa sola döndürünce böyle takır tukur böyle ufak bir şey vardı. Yani gidon rulmanında bir sıkıntı vardı. Ben de dedim tabii bu gidon böyle olmaz. Bunu değiştirmek lazım. Ondan sonra işte o değişti. Ondan sonra amortisör yağları değişti abi. Amortisör yağları. Ondan sonra ne değişti? Ne değişti ya? Ne değişti? Ne değişti? Ha debriyajlı bir bakım yapıldı. Kayış değişti. Ve bu motoru ben aldığımda kaç şu an 14.782 olmuş abi. Ben aldığımda 13.300 müydü? 13.500 müydü? Neydi? Yani ben bayağı aslında bir kilometre yapmışım. İşte bu normalde 2009 model bu motor. Ve hani 15.000'de bunun bir köklü bir bakımı var. Tabi ona da girmemişti. Ben de işte daha 15.000 olmadı ama hani motoru almıştık. Hani birazcık hani temiz olsun, güzel olsun falan diye. Hani bakımı da sokayım dedim. İşte soktum da ufak tefek bakımlarını yapmaya başladım. İşte gidon rulmanı değişti. Bunlar da kronik bir sorunmuş galiba. Böyle o rulman, bendeki rulman bu motorun biraz da galiba açıkta kalmasından dolayı rulman biraz pas yapmıştı. Hatta bayağı pas yapmıştı. Böyle bilyalar falan leş gibi olmuştu. O yüzden zaten değişmesi gerekiyordu. O yüzden değiştirdik abi. Ondan sonra amortisör yağları da değişmiş ki onları da değişsin dedik. Ondan sonra onları yaptırdım. Baktım bir de frenler de çok kötüydü. Yani frenler aslında çok kötü değildi. İyiydi ama kötünün iyisiydi. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Önde mesela işte çift disk var. İşte arkada tek disk var. Diskler kocaman. Brembo marka falan. Yani ben beklenen performansı almadığını düşündüm. Sonra aklıma geldi ki yani bu fren hidrolikleri ne durumda? Onlara baktım. Hidrolikler seviyeleri çok çok azalmamış. Ama şöyle olmuş. Bu 9 kaç yıl pardon ya 7 yılı 2009 model 7 yıl oldu şu an işte 7. yılını daha yeni falan dolduruyor hatta bu. Yıl sonu çıkışlı, 2009 yılının sonunda çıkışlı. İşte fren hidrolikleri o yağmurda, çamurda, karda birazcık da dışarıda kalmasıyla bayağı kötü olmuş abi. Çok şeyini kaybetmiş, özelliğini kaybetmiş. O yüzden frenler birazcık böyle kötü tutuyordu ya. Tam tutmuyordu. O yüzden onları da bir değiştirdik. Ondan sonra ne kaldı? Başka ne kaldı? İşte motor yağıdır, işte şanzıman yağıdır falan onlar değişti. Lastikler iyiydi abi. Lastikleri en son sahibi hani güzel bir lastik takmış üstüne. Michelin City Grip'leri var üzerinde. Lastikler bir de daha yeni. Ondan sonra şimdi en son daha yeni 2 hafta önce Motor çalışmadı abi. Bir sabah şey oldu bak. Hatta şöyle anlatayım ben size. Bir gün okula gideceğim abi sabah. Onun öncesi akşam da dışarıdan eve döndüm, tamam mı? Şu aralardan bir geçelim. Siz geçiyor musunuz abi? Neyse abi anlatayım ben. Şimdi bir gün işte okula gideceğim. Sabah kalktım. Ondan önceki akşam da dışarıdaydım. Gece işte 12 mi 12.30 gibi eve geldim. Baktım motoruna durduğu yere. <clears throat> Motorun üzerindeki bu immobilizer'ın şuradaki bir ışığın, kırmızı bir ışık yanıp söner böyle motorunuzda immobilizer varsa. Işık yanıp <clears throat> söner. İşte bir baktım o ışık sönmüyor. Bir gariplik var dedim. Gittim yanına bakayım dedim. Baktım hakikaten uzaktan bakmıştım önce. İşte gittim yanına da baktım hakikaten yanmıyor. Dedim neyse hani bir şey olmuştu. Belki uzun zamandır hani birkaç gündür de kullanmıyordum. 2 günü falan da kullanmıyordum. İşte herhalde kendini kapatmıştır falan filan dedim. Yani çok önemsemedim. Ondan sonra bir sonraki gün sabah oldu. Ben gittim abi motorun yanına. Da okula gideceğim. Bastım marşa. Çalışmıyor. Basıyorum basıyorum. Çalışmıyor abi. Ondan sonra tabii hop eve git, montu falan her şey, kaskı maskı bırak. Hop tekrar okula. Zaten geç kaldık o günde. Ondan sonra tabii bu motor tamir edilmesi lazım. İşte önce ben bakayım dedim acaba hani şeydi motor çünkü ateşleme yapmıyordu. Ben dedim ki lan şey mi oldu acaba hani bujilerde falan bir sıkıntı var. Hani onlar değişmemiş çünkü en son bakımda da. Onlar işte gittim aldım, değiştireceğim. Değiştireceğim derken ben bir fena hasta oldum ha. Ondan sonra kaç gün? 3-4 gün baya böyle yattım evde. Hiç düzelemedim. Ondan sonra tabii bu buji de değişemedi bir türlü. Daha 2-3 gün önce aynen Cuma günüydü galiba ya da cumartesi. Ben dedim hani bujiyi değiştireyim. Değiştirdim. Başı tekrar işte denedim <clears throat> marşa basmayı. Çalışmıyor. Ha, bu arada şey aküden de dedim hani sıkıntı olabilir. Takviyeyle çalıştırmayı denedim. Ondan önce de aküyü şarja koydurdum. Bujiyi alırken aküyü şarja koydurdum işte. Ondan sonra gittim o buji, aküyü aldım falan. Ondan sonra tekrar işte buji de değiştirdik, denedik falan. Yok abi çalışmıyor. Ondan sonra dedim bu böyle olmayacak. Hop servise. Servisi aradım işte arabayla geldiler, kamyonette geldiler. Aldılar, yüklediler motoru götürdüler. Ondan sonra işte serviste de söktüler. Bu şey ayaklığın yanında bir parça. Ayaklığın yanında bir parça bir sıkıntı. Oğlum bu ne lan? Ayaklığın yanında bir parça ufak bir şey. Onda birazcık bir sıkıntı oluşmuş. İşte onu söktü abi. Adam gönderdi onu başka bir ustaya. O dedi bunu ben yapamam dedi. Onu işte götürdü onu yaptıracak yere. İşte onu yaptırdı falan derken işte ben anca bugün alabildim motoru.
Ay ay. Ve şu anda da bir sıkıntımız gözükmüyor. Çok şükür. Bu arada aküyü de büyük ihtimalle değiştireceğim yakın zamanda. Ama şu anda değil. İşte böyle motorumuzu aldık. İnşallah sıkıntısız bu kışı geçirmemi sağlar. Hoppa. İşte böyle. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Ve kendinize çok iyi bakmanız, bol bol motor sürmeniz, havaların güzel olması dileğiyle hoşça kalın diyorum. Bay bay.